Parkinson hastalığı nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz sinir hücresi tahribatı ile yavaş seyreden bir hastalıktır. Hastalık kolay tanınan, hatta bazen hasta ve yakınları tarafından tanısı konularak nöroloğa müracaat edilebiliyor. Başlangıçta titreme, hareketlerde yavaşlama, kaslarda sertlik, yüzde donuklaşma, yürümede yavaşlık gibi bulgularla kendisini gösterir. Tanı aldıktan sonra hastalar, hasta yakınları, hatta hekimler hastalığın hareketle ilgili semptomlarına yoğunlaşır ve tüm çaba bu olumsuzlukların giderilmesine yönelik hale gelir. Giderek artan yavaşlama ve diğer artan klinik bulgularından dolayı zihinsel yavaşlama dikkati çekmez, gözden kaçar ve sanki hastalığın doğal bir bulgusu gibi ikinci planda kalır. Oysa ki Parkinson hastalığı demansın önemli nedenlerinden biridir ve hastalık ilerledikçe hastalığın ileri dönemlerinde kendini bariz olarak gösterebilir. Neyse ki tüm Parkinson hastalarında demans tablosu ortaya çıkmaz. Hastaların yaklaşık yüzde kırkında günlük işlevleri aksatacak düzeyde dikkatte azalma, düşünme hızında yavaşlama, mekansal algı bozukluğu ve çok belirgin olmayan bellek bozukluğu olan bir demans tablosu ve bazen de halüsinasyonlar, suçlamalar ve şüpheciliğin eşlik edebildiği davranış bozuklukları ortaya çıkabilir. Parkinson hastalarında demans olmaksızın da kullandıkları ilaçlar nedeniyle demans benzeri tablolar ve davranış bozuklukları ortaya çıkabilir. Bu nedenle öncelikle tedavi gözden geçirilmeli. Söz konusu tablo ilaçlar ile ilgili görülüyorsa ilaç değişikliği veya da doz ayarlaması yoluna gidilmelidir. Parkinson hastaları zihinsel yavaşlama ve davranışları yönünden de dikkatle izlenmeli ve gerektiğinde tedavi başlanmalıdır.